Evet, değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu akşam Nisvan-ı İslam kitabımızdan kaldığımız yerden 157. sayfadan devam ediyoruz. Daha önceki dersleri merak eden arkadaşlarımız YouTube kanalımızdaki evvelki derslere müracaat edebilirler. Evet, ses gelmiyor diyor bu hocamız. Herhalde hocamızın kendisinden kaynaklanan bir durum var. Çözecektir. Evet arkadaşlar, 157. sayfa. Tabii metnin bir muhabere olması sebebiyle öncesi var, bağlamı var. Biz ama tabii bağlamına çok değinemeden kaldığımız yerden okumaya devam edeceğiz. Dediğim gibi merak edenler YouTube kanalımızda öncesine bakabilirler. 157. sayfadan devam ediyorum. 157. Teyze, burada tabii şahıslar var ve konuşma çizgisiyle onların cümleleri verilmiş. Teyze şöyle söylüyor. Mutlaka öyle olmalı. Ben, yani yazarımız burada ben derken kendisini kastediyor. Burada söze giren yazar Fatma Aliye Hanım da bizde aktris, bizde yanlış tonladım. Bizde aktrisler hep Hristiyandır. O halde bu da bir Türk kadını değil, Hristiyan kadınıdır diyor Fatma Aliye Hanım. Madam, biz Paris'te böyle resimlere Türk kadınlarının resmi diye tuvaletlerine ve çehrelerine ne kadar dikkatle bakarız. Yani biz diyor Türk kadını diye bakıyoruz. Meğer Hristiyan mıymış onlar diyor aktrisler. Demek oluyor ki tuvalet Türk tuvaleti olmadığı gibi giyenler de, doğru mu okuyorum? Yok. Giyenler de Türk kadınları değilmiş diye devam ediyor. Türk tuvaleti olmadığı gibi giyenler olmayabilir mi? Giyenler olması lazım ama burada herhalde bir yanlışlık var gibi geldi bana. Fikriniz var mı değerli hocalarım bu konuda?
Yazan birisi var mı diye bakıyorum. Evet. Giyanlar diye yazar ama burada bir nun daha var şurada. Şurada. Giyen, kinan, kinanlar. Giyinenler olsa. Evet, giyinenler, giyinanlar. Tamam. Giyinenler diye düzeltelim onu. Giyinenler de Türk kadınları değilmiş. Ben, diyor Fatma Aliye Hanım, evet öyle herkes istediği kıyafette resim aldırabileceği gibi, resim aldırmak fotoğraf çektirmek anlamına geliyor malum. Resim aldırabileceği gibi bazı Hristiyan kadınları da bu kıyafetle resimlerini aldırmışlar. Fakat diyor, fakat bunu ne kıyafeti diye giyindiklerini bilmem. Zira görüyorsunuz ya, başında Arabistan kefiyesi, kefiye bir başlık arkadaşlar. Ve sırtında ise Arnavut kadınlarının telebbüs eyledikleri yelek. Telebbüs artık birkaç defa geçti. Kelimeyi artık tanıyoruz değil mi? Telebbüs yani giyinmek. Arnavut kadınlarının telebbüs eyledikleri derken giyindikleri demek istiyor. Yelek ve ayağında şalvar bulunuyor. Önündeki sedefli iskemle Şam işi. Üzerindeki fincan Hint metaı. Elindeki nargileyi de hangi milletin kadınları istimal eylediklerini doğrusu bilemiyorum. Bunları kim söylüyor? Bir bakalım. Fatma Aliye Hanım söylüyor değil mi? Evet. Ya saçların alafranga kaldırılışına ve elindeki, özür dilerim, alnındaki saçların kesiliş ve taranışına dikkat buyursanıza diyor. Ve bu sayfayı bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Geçtik 158. sayfaya.
Madam şöyle devam ediyor söze. Madam, evet, alafranga demek ki bu Türk kıyafeti olmadığı gibi yalnız diğer bir milletin kıyafeti de olmayıp birçoklarından terkip edilmiş, yani birleştirilmiş, toplanmış, oluşturulmuş kompozit. Kompozit yine bir araya gelmiş, birleştirilmiş gibi bir anlama gelen bir kelime değerli hocalarım. Türk adeti, Türk adeti üzere stil ve iprik ve kahve
Örtüsü.
örtüsü, evet. Örtisi diye yazılmış, evet doğru. Örtüsü, kahve örtüsü, ibrik ve kahve örtüsü ile kahve getirdiler. Misafirlerimiz bunu pek beğendiler. Müsaade isteyerek kalkıp hepsini ayrı ayrı muayene eylediler. Bu işte doğu işi ibrik, kahve, kahve fincanı, örtü gibi, işleme gibi şeyler dikkatini çekiyor. Halen de turistlerin bunlar dikkatini çekiyor biliyorsunuz doğuda. Yine böyle bir sahneyle karşı karşıyayız. Devam edelim. Tek tek kalkmışlar, incelemişler. Evet, şuradayız. Kahve tepsisinin sırmalı örtüsü pek hoşlarına gitti. Gümüş kahve ibriğinin örneğini alacaklarından nerede satıldığını sordular. Kuyumcular çarşısını sağlık verdik. Bu salık vermek kelimesi var günümüzde. Aslında eski Türkçeden gelen bir kelime. Salık vermek, tavsiye etmek anlamına gelen bir kelime. Bunu kastediyor burada ama sağlık diye yazmış. Salık vermek diye biliyoruz o kelimeyi günümüzde. Biz de diyor kuyumcular çarşısına salık verdik. Yani oradan alabilirsiniz, orada bulabilirsiniz dedik anlamında. Türk kumaşları almak istediklerinden nerelerde eyüsi yani iyisi bulunduğunu sual eylediler. Kumaşlarımızın mütenevvi olduğunu, mütenevvi ne demek değerli arkadaşlar?
Mütenevvi.
Çeşitler mi geliyor hocam?
Evet, çeşitli nevi kelimesinin bir başka vezniyle karşımıza çıkan bir kelime mütenevvi, çeşitli olduğunu söyledik.
Çeşit geliyor.
Arabistan ve Bursa kumaşlarının bulunduğu mahalleri tavsiye eyledik. Evet, tavsiyedeki vav'ın kafasının ne kadar küçük olduğunu ve vav'ın birleşmemesi gerektiği halde kendisinden sonraki harfe birleştiğini görelim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bir müddet böyle sözler ile vakit geçti. İki hemşirelerin, doğru mu? Evet. İki hemşirelerin pek zengin bir tacirin kerimeleri olduklarını, valide ve pederlerinin Paris'te bulunduklarını, büyük hemşirenin 5 seneden beri müteehhil olduğunu. Evet, hemşire kız kardeş anlamına geliyor. Kerime ne anlama geliyor arkadaşlar?
Kızı.
Kızı. Ne dedi burada? Kerime nasıl geçti? Tekrar bakalım. Evet, zengin bir tacirin kerimeleri. Tacir, tüccar malum. Zengin bir tacirin kızlarıymış bunlar. Peki şuradaki kelimeye nasıl bir anlam veririz? Bunu yazılı olarak cevap istiyorum arkadaşlar. Sözlü cevap vermeyin. Daha önce de geçen kelime bahsediyoruz derslerimizde. Şu kelime büyük hemşirenin 5 seneden beri müteehhil olduğunu. Müteehhil kelimesi. Evet. Esra Hanım cevap verdi. Doğru. Başka var mı tahmin eden? Müteehhil. Artık Osmanlı Türkçesine biraz aşina olanlar kelimelerin köklerini böyle değişik şekillerdeki vezinlerinden köklerini bulmaya alışmış olmaları gerekir. Böyle kelimeyi mütenevvi dediğimiz zaman ha bu neviden geliyor, çeşit anlamına gelebilir dediğimiz gibi burada da neyi esas alacağız? Ehil kelimesini. Ehil kelimesini esas alacağız. Müteehhil de evli demek arkadaşlar. Buradaki istimal edilen anlamı evli. Yani bu kadın hemşire, yani kız, büyük kız 5 seneden beri evliymiş. Müteehhil olduğunu, zevcinin de pederinin mesleğinde bulunduğunu kendilerinden anladık. Evet. Kendilerinden değil mi? Yanlış okumayalım. Kendilerinden anladık. Diğer sayfaya geçelim.
Yeni gelen hocamız kendisini tanıtmak ister mi? Veya ders onun için okuma hızlı mı, yavaş mı, bu konuda fikir beyan etmek isterse dinleriz. Zekai Bey miydi yeni gelen? Evet, 159. sayfaya geçtik. Ne demişti biraz önce? İki kız kardeşin evliliklerinden ve kocasından bahsediyordu. Teyzeleri, bilgiye devam ediyor burada. Teyzeleri validelerinin yanında iskan etmekte ve genç madam da zevcinin konağında ikamet eylemekte imiş. Bu S, sat harfi bir ismi satla başlayan bir kadını simgeliyor. S hanım diye telaffuz ediyor ve yazıyor yazarımız. S hanım teyzeye siz niçin evlenmediniz diye sordu. Evet, teyzeye böyle bir soru soruyor. Bakalım ne cevap veriyor. Teyze kısmet böyleymiş dedi. S evlenmeyi siz mi istemediniz? Teyze bizde evlenmek biraz güçtür. S neden? Teyze dut maddesinden. Şimdi arkadaşlar bu kelimeyi ben dersten önce baktım bu sayfalara. Bu kelimeyi anlayamadım. Birkaç defa geçecek. Biraz şöyle internete de baktım ama bu kelime hakkında bir anlamlı bilgi elde edemedim. Dut yazıyor burada. Yani başka düt olabilir, dot olabilir. Yani burada madde dediği tabii o konudan dolayı demek istiyor. Dut maddesinden. Ne bu dut? Burada bir lam eksik desek devlet. Yani çok öyle bariz eksikler pek olmuyor. Yani fikri olan varsa divit. Divit de vav, divit de y oluyor hocam. Divit mantıklı gibi duruyor ilk bakışta ama şey olarak da cümleye anlam olarak da çok oturduğu söylenemez. Divit maddesinden. Ne? Divit'in maddesinde. Divit bir kalem. Yani divit'in ne gibi bir evlenmeye mani olabilir? Yani bir de divit'in yazılışı hadi ve, yani vav'dan sonra bir y olması gerekiyor diye biliyorum. Hatta hemen bakalım. Bakalım. Belki ben yanılıyorumdur. Divit.
Divit. Devat diye yazılıyor zaten divit. Eskiden belde taşınan diyor. Evet, malum. Madenden veya bazen gümüşten yapılan bir nevi yazı takımı. Yani divit. Şöyle bakıyorum, divitler yok. Bir devam edelim, belki cümleden çıkartan arkadaşlarımız olacaktır. Divit maddesinden diyor evlenmeme sebebini söylerken. S hanım, lakin dut diye okudum ben artık, dut diye devam edelim. Lakin dutsuz koca bulmamak çirkin olanlara mahsus değil mi ya? Şimdi buradan bir şey çıkarabiliriz. Yani çirkin olanlar dutsuz veya divitsiz koca bulamamış olacaklarmış. Yani bunlar çirkin olanlar bunu yapmıyor mu diyor. Böyle dutsuz kocayla evlenmiyor mu diye soruyor. Devam edelim, yine kelime gelecek. Bu arada sohbet açalım ki fikrini bilgisini yazan olursa kaçırmayalım. Evet. Devam ettik. Güzel olanları dutsuz da alırlarmış derler. Dutsuz, divitsiz. Yani okuma yazmayı karşılayan bir kelime olabilir mi divit babından diye düşünüyorum. Evet. Neden evlenmediniz diyor. Dut maddesinden veya divit maddesinden. S hanım tekrar, lakin dutsuz koca bulmamak çirkin olanlara mahsus değil mi ya? Güzel olanları dutsuz da alırlarmış derler. Ha. Okuma yazmayı kastediyor olabilir mi acaba? Divit. Biraz sanki o anlamda oturuyor gibi ama emin değilim. Teyze, öyle olduğu da var. Fakat dutlu çirkinler nice dutsuz güzelleri kocasız güzellerin kocasız kalmasına bais olurlar. Yani sebep olurlar anlamında. Şimdi ne oldu? Yani dutlu çirkinler veya divitli çirkinler. Yani divit olabilir mi? Ben şu diğer şu lügatın birisine daha bakayım arkadaşlar bir saniye. Evet. Divit, dut.
Divit. Yani diviti kalem olarak veriyor sadece. Malum anlamıyla veriyor. Bir de duta bakalım. Dutun başka bir anlamı var mıymış? Taş, tutar, dut ağacı. Dut. Bir meyve ağacı. Evet. Ha, sana. Evet. Yok. Yani başka şekilde de okunabilir. Evet. Bu böyle bizim çözemediğimiz bir kelime olarak duruyor şu anda. Ne dedi? Evet. Zira anların hiçbiri kocasız kalmadığı halde ötekileri alacak olanlar nadir bulunur diyor. Şimdi diğer bir sayfaya geçelim. 160. sayfa. S Hanım, buyurun.
Hocam müsaade edebilir miyim? Dikkatimi çekti de dut kurusu diye yazdım. Çok ilginç bir şey çıktı, bir dakika. Diyor ki ufak tefek zayıf ve kavruk kalmış kadınlar için kullanılır. Dut maddesi dediği bu mu acaba?
Olabilir. O zaman geriye dönelim bir saniye. Hangi sözlüğe baktınız? Hangi sözlüğe baktınız hocam?
Kubbe altına baktım hocam.
İnternet? Ne?
Kubbe altından baktım.
Ha. Evet, onu dut. Duthane. Ata baba. Hanedan, kabile. Dut, ocak, baca. Ama yok, bu T ile değil. Özür dilerim. Olmaz. Bu dalla. Evet. Dut. Dut. Dutu. Dutu. O zaman şu biraz sonra bir daha bakalım.
Dut gibi. Dut kurusu. Heh, dut. Ufak tefek, zayıf, kavruk kalmış kadınlar için kullanılır. Evet, olabilir. Dut maddesinden. Yani şimdi bir şeye dönelim. Hemen karar vermeden. Ne yaptık burada? Heh, şeyi mi kapattık? Bir saniye. Kitabı kapatmışım galiba. Hemen açıyorum. Hemen açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Ne diyordu burada? Neden evlenmediniz diyor. Bakın şurada. Dut maddesinden. Zayıflıktan, zayıf bir kadın olduğum için o anlamayı alalım. Evet, devam edelim. Lakin dutsuz koca bulmamak çirkin olanlara mahsus değil mi ya? O zaman anlam oturmadı burada. Güzel olanları dutsuz da alırlarmış işte. Yok. Olmadı hocam. O şekilde uygun değil. Neyse artık bir bilen gelip bunu çözecektir herhalde. YouTube'da bizi seyreden başka hocalarımız da var. Bir bilgi kırıntısı bulabiliriz belki. Böyle bir mevzu daha şeyde kalmıştı. Muğlak kalmış, hatırlar mısınız? Hatay'la ilgili mavi bir şeyden bahsediyorlardı. Neydi? Kadınların evlenmesiyle ilgili yine bu kitapta geçmişti. Mavi ferace giymekten bahsediyordu. Şimdi tam ayrıntıyı unuttum ama o da ortada kalan bir bilgi. Bir hayli araştırmamıza rağmen bir şey bulamamıştık. Evet, ona inşallah birisi el atacaktır. Nerede kaldık? Sayfamızın biraz daha büyüteyim. Evet, sizin yok. Burada mıydık? Evet, buradaydık.
Sizin hemşireniz evlenmiş ya diyor S. Hanım. Madam, validemi pederim severek almış. Dutu da olmasa alacakmış. Burada Allah Allah. Devleti olsa, serveti olsa, yani devleti, dutu bilemiyorum. Alacakmış. Fakat büyük pederim kendi arzusuyla vermiş. Validem teehhül ettiğinde, özür dilerim, teehhül ettikten 6-7 sene sonra büyük pederim iflas etmiş. O zaman da teyzem kız imiş. S. Hanım devam ediyor. Andan sonra kendisini isteyen olmamış mı? Teyze, oldu. Hem de yalnız istemek değil, birbirimizi de sevdik. S. Hanım, o halde gayrı dut meselesinin hükmü kalmaz. Tabii biz dut okuyoruz ama başka bir kelime de olabilir. Niçin anınla evlenmediniz? Teyze, meseleyi baştan nakledeyim. Pederimin iflasından sonra gayrı ben de izdivaçtan kat'i ümit. Ne anlama gelir arkadaşlar? Kat'i ümit etmek. Kat'i ümit. Yani kat kesmek. Kat-i ümit, ümidi kesmek.
Ümit kesmek.
Evet, kat-i ümit eylemiş idim. Sonradan zengin, terbiyeli, yakışıklı, çalışkan bir gence tesadüf ettim. Servetini de zaten çalışmakla kazanmış idi. Sonu izdivaçla itmam olunacak olan safi ve pak bir muhabbetle biz de birbirimizi sevdik. Benim dutum olmadığı, yine dut diyoruz ama <laughs> başka bir kelime muhtemelen. Benim dutum olmadığı. Şimdi böyle kelimeler hiç aklımıza gelmeyen basit bir kelime de olabiliyor. Sonra bu okuyuşumuza gülüyoruz. Bakalım ne çıkacak o kelime. Benim dutum olmadığı için Evvelleri bu muhabbete galebe ederek vazgeçmeye çalıştım. Burada bırakalım arkadaşlar. 161. sayfanın başında bırakalım. Hikayenin devamını gelecek dersimizde görelim inşallah. Şimdilik dersimiz burada sona erdi.